Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PTT'ye pasaport harcı yatırma işlemi nasıl yapılır? Pasaport harcının PTT'ye nasıl yatırılacağını bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Pasaport defter ve harç bedeli nereye ödenir? Pasaport defter ve harç bedeli vergi dairesi müdürlüklerine gidip ödeyebilirsiniz. PTT şubelerine bakın, dikkat edin. PTT şubelerine ödenebiliyor. PTT şubelerine gidiyorsunuz. Pasaport harcı yatırmak istediğinizi belirtiyorsunuz. Kimliğinizle birlikte pasaport harcınızı ödeyebilirsiniz. Anlaşmalı bankalara veya Gelir İdaresi'ne Başkanlığı'na ait internet vergi dairesi üzerinden ödenebilmektedir. Ödeme bilgileri sistem üzerinden görüntülendiğinden başvurularda ayrıca makbuz, dekont vesaire talep edilmiyor. Yani bu şekilde pasaport harcını istediğiniz PTT şubesine gidip kolaylıkla yatırabilirsiniz. Pasaport harcınızı yatırdıktan sonra siz de bu pasaport harcı ile birlikte pasaportunuzu çıkarmaya başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.